Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yine ondalık gösterimler. Ekranda iki tane soru var. Bu soruyu düşünmenizi istiyorum. Soru bir, üç tam onda beş der ki ben üç tam yüzde elli ikiden büyüğüm. Hmm, acaba doğru söylüyor mu? Soru iki diyor ki beşte üç ya da üç bölü beş ondalık köyüne girebilir mi? Aslında bu sorunun normali ne? üç bölü beş ondalık gösterim ile gösterilebilir mi? Hemen sorularımıza cevaplayalım. İkinci sorudan başlamak istiyorum. üç bölü beş. Siz de düşünün tabii bu arada. üç bölü beşin ondalık köyüne girebilmesi için, yani ondalık gösterim ile gösterebilmesi için iki tane şartımız vardı. Birinci en büyük şartımız paydamızın on, yüz, bin gibi sayıların olması lazımdı, değil mi? Şimdi düşünün, zaten köye girebilmenin <clears throat> şartı hani diyor ki ister on ol, ister yüz ol, istiyorsan bin ol. Yani fark etmez. O zaman genişleme bir söz konusu değil mi? Yani beşten ona genişleyeceksin ya da beşten yüze genişleyeceksin. Mantıken bir düşünsene. Köye girebilmenin şartını biliyorsun ve on varken yüzle genişler misin? Yani en kolay şart neyse onu gerçekleştirirsin. Yani ist- ama istiyorsan yüzle de girebilirsin, istiyorsan onla girebilirsin. Yani maksat on, yüz, bin, on bin gibi sayılar olabilmesi paydanın. Benim paydam burada beş. Ben genişlemeyi öğrendim. Ben beşi ona genişletebilirim. İstiyorsam tabii ki yüze de genişletebilirim. Ama sen iskeletin üç bölü beş ise ve girebilmen için şart paydasının on olması ya da yüz olmasıysa neden yüz olup daha çok geniş gireyim ki? on ol. Yani on olabilirsin. En basitinden girebilirsin ki biraz sonra e, bir özellik söyleyeceğim. İstiyorsan onla gir, istiyorsan yüzle gir. Fark etmez. Aslında aynı sayısın. Aynı kişisin sen yani, değil mi? Kişi olarak aynısın. Vücudun aynı. Yani ben Büşra'yım. İstiyorsam altmış kiloyla girdim. İstiyorsam yüz kiloyla girdim. Ama benim özümde ben Büşra'yım, değil mi? Bunun gibi bir tane özellik söyleyeceğim. İstiyorsan paydasını on yapıp gir. İstiyorsan paydasını yüz yapıp gir. İstiyorsan on bin yapıp gir. Fark etmiyor. Özünde zaten bu kişi aynı olduğundan dolayı sen en küçük yapmaya çalış o yüzden. Yani bunun dememin sebebi, tekrar söylüyorum. Çünkü e, test sorularında mesela şıkkı, şıkka göre e, ilerlersin. Eğer testte onla girmişse paydası onla sokarsın köye. Eğer yüzle girmişse yüzle girmesine izin verirsin. Burada ben ne yapacağım? onla izin vereceğim. Yani paydasını on yapmaya çalışacağım.
Bunu uzun uzun <laughs> anlattım. Çünkü bir şeyin ifade ya fark etmiyor. Bunu anlamanızı istiyorum. Şimdi paydamı on yaptım. Nasıl yaptım? Genişlettim. Ben genişlemeyi öğrendim. beş ile ikiyi çarptım on. iki ile üçü çarptım altı. Artık kuralım geçerli. Bak ne oldum? altı bölü on oldu. Paydası on oldu. Artık girebiliyor. Ama ne yapıyorduk? O, o şekilde virgüllü şekilde yazıp o şekilde okuyorduk. Şiveli şekilde. Şimdi bunun tamı var mı? Yok. O zaman sıfır tam onda altı. Zaten virgülün hemen sağındaki benim onda, onda birler basamağı. Onda altı diye okuyordum. Şimdi bir tane de örnek verelim. dört bölü yirmi. Hocam ben ilk önce iki ile e, sadeleştirmeyi gördüm. Paydasını on yapmak istiyorum. Ne yaptım? iki bölü on yaptım. sıfır tam onda iki. Gayet de güzel bir şekilde köyüme girmesine izin verdim. Ya da hocam ben beş ile çarpmayı görüp paydasını yüz yapmayı gördüm hocam. Olabilir evladım, istediğini görebilirsin. yirmi ile beşi çarptım yüz oldu. dört ile beşi çarptım ne oldu? yirmi oldu. Ne oldu bu? sıfır tam yüzde yirmi demek. İşte daha demin tam olarak bundan bahsettim. İstersen paydanı on yap, istersen yüz yap. Bu ikisi bir şey ifade etmiyor. Bu ikisinin değeri aynıdır. Hatta sıfır tam binde iki yüzün değeri de aynıdır. Neden biliyor musun? Biz bölme işleminde şöyle bir şey görmüştük. Hatırlıyor musun? Mesela yirmi bölü yüz. Demiştik ki buradaki sıfırla aşağıdaki sıfır gider. Sadeleşir yani. iki bölü on oldu. Gördün mü? Yani yirmi bölü yüz aslında iki bölü ona eşit. Bundan dolayı bir şey ifade etmiyor. Biraz sonra zaten daha ayrıntılı bir şekilde özellik olarak göstereceğiz. Evet. Demek ki paydam on yüz bin olmayan sayılarda, kesirlerde ben paydamı on yüz bin yapmaya çalışacağım. İstersem genişleteceğim, istersem sadeleştireceğim. Kesre bağlı olarak değişiyor. Mesela A şıkkına bak, bir bölü iki. Ben bir bölü ikiyi ondalık köyüne girmesine izin verebilmem için paydasını on yapmam lazım. Diyeceğim ki arkadaş sen önce bir paydanı yap, git kilo al gel. Ne yaptım o zaman? beş ile çarptım. Çok fazla kilo almama gerek yok. beş ile çarparsam direkt çünkü istenilene ulaştım. Ne oldu bak? sıfır tam onda beş. sıfır nereden geldi? Tam kısmına bak. Bu bir basit kesir olduğu için zaten bir, e, birleşe şey tama çeviremem. Birleşik kesir olsaydı şunun gibi biraz sonra göstereceğim birleşik kesir haline. Birleşik kesrine olsaydı basit şey tama çevirecektim. Tamı olacaktı çünkü ama bak burada bakıyorum. Tamım yok ve birleşik kesirim değil. Basit kesir. Bundan dolayı ne yaptım? sıfır tam onda beş diyebildim. Şunun rengini değiştireyim. Bakıyorum buraya on altı bölü kırk.
Bakın bir ipucu var. Ben bir kere kırk yüz yapmaya çalışmam öncelikle. Ne yapmaya çalışıyorum? on yapmaya çalışıyorum. Zaten bak burada ipucu var. Sen kırkı dörde bölersen on olur. on altı da dörde bölünmüyor mu? Bölünüyor. O zaman bitti. Ne oldu? Bak dört bölü on oldu. Bu ne demek? sıfır tam onda dört. Şimdi bazı sorularda ee, şey yapmak zorunda kalıyorsun. Yani on ya da yüz yapmak zorunda kalıyorsun. Çünkü mesela kırk bir şey çarpı, yani kırkı bir şeyle çarparsam yüz olmaz. Bundan dolayı ben kırka on yapmam gerekiyor. Ve bu yüzden de sizin çarpım tablosunu da birazcık iyi olmanız lazım. Bunu da emin olun yapa yapa zaten iyi olacak. Yani on altıyı dört ile dördün çarpımının olduğunu, kırkın dört ile on çarpımının olduğunu bildiğiniz zaman kırkı dörde böldüm, on, on altıyı dörde böldüm. Bak dört. Demek ki sıfır tam onda dört. Buraya bakıyorum. doksan altı bölü üç yüz. Şimdi bak ne dedim? Bak bu bir yardımcı. O zaman ne yaparım ben? Bunu üçe bölürüm direkt arkadaş. Ne oldu? üç yüzü üçe böldüm yüz. doksan altıyı üçe böldüm otuz iki. sıfır tam yüzde otuz iki. Şimdi buraya geldim. Buraya iki türlü yapacağım. Birinci türü hiç e, bileşik kesire çevirip oradan paydasını yüz yapmaya çalışmayacağım. Direkt yüz, paydasını yüz yapmaya çalışacağım. İpucu veriyorum. yirmi beş ile dördü çarparsan yüz olur. Neden? yirmi beş ile ikiyi çarptım elli. iki tane elli de zaten yüz demek değil mi? Bundan dolayı direkt yirmi beş ile dördü çarparsan yüz olur. Tamam, bu bilgi hep aklınızda bulunsun. Özellikle sınavlarda olsun, test kitaplarınızda karşınıza çıkacak. Bir de yüz yirmi beş ile de sekizi çarparsan bin olur. Bu iki bilgi aklınızda kalsın. Zaten bulamayacağınız bilgiler değil. Deneye deneye bulursun ama biliyor olman seni daha da hızlandırır. Ne yaparım? Tamı hiç ellemem. Tam kalır. Bir basit kesir kısmını işleme sokarım. iki yani ne yaptım? Payla paydaya genişlettim. iki tam yüzde yirmi sekiz. Bunu ondalık olarak nasıl yazıyorum? Tam kısmım iki ve yüzde yirmi sekiz. Direkt yirmi sekiz olarak yazarım. Nereden doğru yaptığımı anladım. Zaten yüzde yirmi sekiz direkt, direkt görüyorum ama hani ispatlamak istiyorum. Bir de iki tane sıfır var, iki tane sayı var. Bak bu bir de benim yardımcım, e, anlayabilmem için yardımcı bir faktör. Ya da direkt hocam bu benim aklıma gelmedi şu an. Ben direkt o anki duruma bağlı olarak basit şey, birleşik kesri bileşik kesre çevirmek istedim. Çevir. yirmi beşte iki çarptım elli. elli ile de yediyi topladım. elli yedi bölü yirmi beş. Şimdi aynı sonuca varacağız zaten. Ama burada sayı ne kadar büyüdükçe çarpman daha zaman alır.
Bundan dolayı her zaman en hızlı yapabileceğin yöntemi, hızlı ve doğru yapabileceğin yöntemi seçmelisin. Yanlış yapıyorsun diyemem ama dediğim gibi pratik de olmak lazım. Ee, tekrardan bakıyorum, paydam yirmi beş ve ben dört ile çarparsam yüz olduğunu biliyorum. Burayı da o zaman dört ile çarpmam lazım. Aynı oranda genişleyeceğim. Ne oldu yukarısı? iki yüz yirmi sekiz oldu. Aşağısı ne oldu? yüz oldu. Bak iki yüz yirmi sekiz bölü yüz. Bu bir kere birleşik kesir. Ben bunu ne yapmam lazım? Tam sayılı kesre çevirmem lazım. iki yüz yirmi sekiz yüze böldüm. Şurada bir hatırlatayım mı? Kısa yolunu da göstereceğim ama uzun yolunu da bir hatırlatayım. iki defa var içinde. iki tam yüzde yirmi sekiz. Paydam zaten aynı. Bunu nasıl yazıyordum? iki tam virgülün sol tarafı tam kısmında, sağ tarafı ondalık kısmında, kesir kısmında yüzde yirmi sekiz. Hocam ya sanki bir tane şey vardı. Bu virgül sayısı kadar sola kaydırma falan, o daha kolay oluyordu. Hemen onu da hatırlatayım. Hatırlatayım. iki yüz, iki yüz yirmi sekiz bölü yüz ya. Direkt ben böyle yazmak yerine, şöyle yazmak yerine direkt iki tane sıfır var. O zaman ben sıfırı kadar şurada bir virgül yok mu? Virgülü sola kaydırırım. Burada bir virgül var. bir, iki. Bak burada bir virgül var. Bak beş T L'yi bak şöyle düşün. Para olarak düşün. beş T L bak böyle yazılabilir. Tamam. Çünkü ondalık kısmı yok. Tamam. Ya da iki T L. Yani ben bunun bu tarafına ve bu tarafına sıfır koyabilirim. Bir şey ifade etmiyor bu sıfırlar. Bundan dolayı aslında normal bir sayının sağ tarafında bir virgül vardır. Bu virgülde eğer bölme işlemi yapıyorsan on, yüz binlerle sıfır kadar sola kaydıracaksın. bir, iki. Demek ki artık bu kaydırdığım kısım tam kısım oluyor. iki tam. Geri kalan o şu ikisi yukarıda kalacak. Aa, direkt niye böyle yazdım ki? Direkt virgüllü şekilde yazabilirim. iki tam yüzde yirmi sekiz. Hemen bir tane daha örnek vereyim mi? Mesela şuraya vereyim. Nereye gittin? elli bölü yüz. Bak iki tane sıfır var. Burada virgül var. bir, iki. Virgül buraya gelecek. elli buraya gelecek ama tamı var mı? Yok. O zaman burası ne oldu zaten? sıfır oldu. Tamam mı? Ya da atıyorum bak şu an iki bölü on. E hocam normalde zaten sıfır tam onda iki idi ya. Evet bak şimdi kısa yoldan da yapabilirsin işte. Kaç tane sıfır var? Bir tane. Virgül normalde nerede? Bak burada. Ben bunu bir tane sola kaydırdım. Ama bunun başında bir şey olmayacak mı? Olacak. Demek ki burada tam yok. O yüzden buraya da sıfır koyuyorsun. Ya da işte yüz yirmi beş bölü on.
Son defa bunu yapalım. Sıfırda bir, bir tane sıfır var. Virgül buradaydı. Her zaman virgül burada oluyor. Tam çünkü bu yüz yirmi beş tam bir sayı ya. Virgül burada. Bir tane kaydırdım, buraya geldi. Demek ki on iki tam, şu sol taraf tamamen tam kısmıydı ya. onda beş. Yoksa uzun uzun bak şöyle yapman gerekiyor. Bunun içinde bir defa var. on oldu. Burada iki kaldı. Burada sıfır kaldı. beş aşağı indirdim. yirmi beşin içinde on iki defa var. yirmi oldu. sıfır. Burası beş oldu. Ne oldu? Bak on iki tam. Şöyle uzun yazayım hatta. Bunu da göstereyim uzun uzun. on iki tam onda beş. E bunu da zaten on iki tam onda beş olarak yazıyorum. Bak. Bu zaten direkt bu demek. Evet, geldik şimdi bu soruya. Ondalık gösterimleri kesir olarak yazınız. Yazalım. Bak sıfır tam diyor. Tamam yok yani. Onda dokuz. Onda dokuz. sıfır tam yüzde on üç. Bak iki tane sayı var. iki tane sıfır yapıştır. üç tane sayı var. üç tane sıfır yapıştır. Başına bir koy. Başında ne var? Tam var. on üç tam binde yetmiş sekiz. bir tam onda altı. beş tam yüzde sekiz. dört tam üç tane sıfır yapıştırdım. Çünkü üç tane sayı var. Binde bir. Gördün. Çok kolay. Şimdi geldik birinci sorumuza. O konunun en başında soru vardı ya, soru bir. Onun cevabına. Ama bunun, bundan önce bir sayı doğrusunda göstermeye bakalım. Sayı doğruları her iki tam sayı arasında on eş parçaya bölünüyor. Ve biz bunları da normal sayılar nasıl hani yapıyorsun sen? Kesirleri hatırlıyorsun değil mi? Burası sıfırdı, burası birdi. Burası ne olsun? Hani bir bölü iki, bir bölü üç oluyordu. iki bölü üç oluyordu. Bu da üç bölü üç oluyordu. Yani o da bir demekti zaten. Bu normal kesirlerde. Ondalıklarda da aynı mantık aslında. Yani burada on eş parça var ya. Bak bir, iki, üç, dört diye sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ya. Bu on bölü on zaten ne oldu? bir oluyor. İşte sıfır tam onda altıyı sayı doğrusunda göstermek de aynı şey. Bu ilk çizgi sıfır tam onda bir demek. sıfır tam onda iki, sıfır tam onda üç, onda dört, onda beş, sıfır tam onda altı. O da burası demek zaten. Şimdi sıfır tam dediğim için sıfır ile bir arasında. bir tam onda dört. Şunu şöyle düşün, para olarak düşün ya. bir T L kırk kuruş. Yani bir T L olmuş iki T L'ye doğru gidiyor değil mi? O yüzden neyle arasında? bir ile iki arasında.
Ne oluyor o zaman bak bu ilk çizgi bir tam onda bir, bir tam onda iki, bir tam onda üç, bir tam onda dört burası oluyor. Bak şimdi beş tam onda dokuz. Şimdi teker teker saymana gerek var mı? Zaten burasının dokuz olduğunu bilmiyor musun sen? Biliyorsun çünkü son çizgi zaten onuncu çizgi. Ne olacak o zaman? Burası beş tam onda dokuz oldu. Evet, daha deminki söylediğim özellik. Ondalık gösterimlerin sonuna konulan sıfırlar sayıların değerini değiştirmez. Yani sıfır tam onda yedi eşittir sıfır tam yüzde yetmişi, o da eşittir sıfır tam binde yedi yüze. Neden? Tekrar söylüyorum bak. Şuraya yapabilir miyim? sıfır tam onda yedi nasıl yazılıyor? yedi bölü on olarak yazılmıyor mu? sıfır tam yüzde yetmiş nasıl yazılıyor? Böyle yazılmıyor mu? sıfır tam binde yedi yüz nasıl yazılıyor? Böyle yazılıyor değil mi? Şimdi şu üçünü yan yana bir yazalım. yedi yüz bölü bin. Şimdi sen bölme işleminde neyi öğrendin? Bak yedi bölü aynen kaldı. Sen bölme işleminde neyi öğrendin? Yukarıda sıfır var, aşağıda sıfır var. O zaman daha doğrusu şöyleydi. Hani hatırla mesela yüz ile onu böleceksin. Buradaki bir sıfırla buradaki bir sıfırı silebiliyordun. Değil mi? Normal doğal sayılarda bölme işleminde bunu anlatmıştık. O zaman ben burada aslında bölmekten kastım yine sadeleştirmek. İki tarafı onla sadeleştiriyorum. yetmişi ona sadeleştirdim yedi. Yani bu sıfırı gitti. yüzü onla sadeleştirdim on. Bak gördün mü? Yine yedi bölü on oldu. Yine gel şimdi buraya. yedi yüzü bu sefer yüz ile sadeleştirdim. Yani şuraya şöyle bölü on yapayım. Buraya da bölü on yapayım. Buraya da bölü yüz yapayım. Burayı da bölü yüz yapayım. Sadeleştiriyorum aslında. İki tane sıfırı gitti. Yine ne kaldı? yedi kaldı. Burada da iki tane sıfır gitti. Çünkü sadeleştirdi. Yani gitti demek. Bay bay sadeleşti. Ne oldu? yüz, e, bin ile yüzü sadeleştirdim. on oldu. Gördün mü? Yani totalde aslında iskelet olarak baktığın zaman bunların küle almış hali ama hepsi zaten yedi bölü on. Tamam mı? Bu özellikle bundan bahsediyor. sıfır tam yüzde yirmi beş. Nasıl göstereceğim? Ne diyor bak burada? sıfır tam onda iki ile sıfır tam onda üç arasında. E hocam nasıl olacak bu? Nasıl oluyor biliyor musun? sıfır tam onda iki sıfır tam neye eşitti? yüzde yirmi eşit değil miydi? sıfır tam onda üç sıfır tam yüzde otuz eşit değil mi o zaman? Evet. O zaman bu çizgi ise sıfır tam yüzde yirmi bir demek zaten. sıfır tam yüzde yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bak sıfır tam yüzde yirmi beş buraya geldi. Say istersen yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bak otuz da buraya denk geldi zaten.
Şimdi geldik buraya. C'yi de yapalım bir de. Zaten aynı çünkü. beş tam bak onda dört ama ben neyi biliyorum? beş tam onda kırk şey yüzde kırk ile aynı. Yanına sağına ben sıfır ekleyebilirim. Değişmiyordu çünkü değer. kırk yediyi soruyor ya bana. Saymaya başlıyorum. beş tam yüzde kırk bir, beş tam yüzde kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, bak kırk yedi. beş tam yüzde kırk yedi tam olarak buraya geliyor. Evet, şimdi asıl ondalık gösterimlerde sıralama, yani soru birinci konuya geldik. Biri cevaplamak için ondalık gösterimlerde sıralama. Sıralama nasıl olacak? Tam kısımları var ya hani mesela diyelim ki ne dedi o? üç tam onda beş ile ne dedik? üç tam yüzde elli ikiyi kıyaslıyorduk ve ne demişti üç tam onda beş? Ben daha büyüğüm demişti. Şimdi bakacağız, bunu kıyaslayacağız. Diyor ki tam kısımları farklı olan ondalık gösterimlerde tam kısmı büyük olan büyüktür. Yani şöyle düşün ya, direkt diyorum ya, para olarak düşün. beş T L on kuruş mu büyük? dört T L elli kuruş mu? Ya direkt beş T L büyük tabii ki de, değil mi? O yüzden tam kısmı büyük oluyorsa e, hangisi büyükse o daha büyük oluyor. Bu birinci. İkincisi tam kısımları aynı ise. Aa bak bizimki için geçerli şu anda. Ondalık gösterimleri kıyaslarken onda birler basamağına, yani onda birler basamağındaki rakama bakarız. Onda birler basamağındaki rakam hangisi büyükse o sayı daha büyük oluyor. E hocam şimdi baktık. Burası üç, burası da üç. Yani tam kısımları eşit. E, onda birler basamağına baktım. beş, beş. E hocam burası da eşit. O zaman ne yapacağız? Onda birler basamağındaki rakam da eşit ise sırayla yüzde birler ve binde birler basamaklarına bakıp e, kıyaslayacağız. E hocam bunda yüz, yüz, şey, yüzde birler basamağı yok. Nasıl yok? Var. Biz neyi öğrendik hemen? iki dakika önce. üç tam o e, onda beş ile üç tam yüzde elli aynı şey demek değil miydi? Evet. O zaman ben burada kaç tane sayı varsa o kadar sıfır koyarım. beşin sağında bir tane sayı var. O zaman beşin sağına bir tane sıfır koyabilirim. Şimdi ise yüzde birler basamaklarını kıyaslayabilirim. Burada yüzde birler basamağı sıfır iken burada iki. Hangisi daha büyük o zaman sayı olarak baktığımda? Tabii ki de bu büyük. O zaman soru birde ne demek? Ne demişti? üç tam onda beş. Ben daha büyüğüm demişti değil mi? Hayır, daha küçük. Çünkü neden? Onda birler, yüzde birler basamağındaki iki daha büyük sıfırdan.
Evet, geldik şimdi sorularımıza. sıfır tam onda altı, iki tam onda üç. Bir kere ne diyoruz? Tam olan kısma bakıyorum. sıfır var, iki var. Direkt hangisi büyük? Tabii ki de iki tam olan daha büyük. B'ye baktım. beş tam onda yedi, üç tam yüzde seksen beş. Bakın çocuklar, şurada biraz kafanız karışıyor. Ne kadar çok sayı varsa sanki daha çok büyükmüş gibi geliyor size bazen. Bu, bu yanılgıya takılmayın. Tam kısımlarına bakın. Tam. Tama baktıktan sonra yandaki virgülle bakacaksın. Orada da onda birler basamağı, yüzde birler basamağı diye teker teker bakacağız. Ne oldu? Tama baktım. beş daha büyük tabii ki. Bundan dolayı beş tam onda yedi daha büyük. Geldim dört tam onda sekiz, dört tam onda iki. E, dörtler aynı. O zaman onda birler basamağına bak. sekiz var, iki var. Hangisi daha büyük tabii ki de sekiz daha büyük olduğundan dolayı on, dört tam onda sekiz daha büyük. on iki tam yüzde yetmiş beş, on iki tam yüzde yetmiş dokuz. Şöyle de bakabilirsin olaya. Hani hocam on iki tam on iki tam. Tamlar aynı. yetmiş beş mi büyük yetmiş dokuz mu? Zaten çünkü onda birler basamağı da ne? Eşit olduğundan dolayı totaldeki sayıya da bakabilirsin. yetmiş beş yetmiş dokuzu da kıyasladığın zaman zaten yetmiş dokuz daha büyük çıkacak. Onda birler basamakları eşit. E yüzde birler basamaklarına baktım. dokuz daha büyük olduğundan dolayı ne oldu? on iki tam on, yüzde yetmiş beş daha küçük oluyor. Bakıyorum tamları eşit. Aa bak buraya da sıfır koyacağım. Çünkü neden? Burada dördün sağında bir tane sayı var. O zaman buraya da sıfır koyduğum zaman ne oldu? İkisi eşit oldu. Buraya baktım. yediler eşit. Burada iki basamak sayı var. Burada da üç sayı var. O zaman benim beşin yanına bir tane sıfırı koymam lazım. <clears throat> Bakın normalde işte belki burada takılırdınız. Ama teker teker ilerlediğiniz zaman sekize sekiz, beşe dört. Yani yüzde birler basamağında zaten cevap ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Şu sıfırı koyma, koymasam bile yüzde birler basamağında burada beş varken burada dört var. Tabii ki de direkt bu. Evet, şimdi sorularımızı çözelim. bir, üç, altı, yedi rakamlarını birer kez kullanarak aşağıda istenilen ifadelere uygun ondalık göstermelerini yazınız. Elimizde bir, üç, altı, yedi rakamları var ve bunları birer kez kullanacağız. En küçük ondalık gösterimini istiyor. Bir kere en küçük olabilmesi için benim tam kısmına ne koymam lazım bunların arasında? Tabii ki de biri koymam lazım. En küçük istiyor ya. E ondan sonra yine küçüklüğü ne yap ne yapıyorduk? Tam kısmı küçükse ondan sonra onda birler basamağına bakıyordum. En küçük istediği için o zaman onda birler basamağına ne koyacağım? üç koyacağım. biri kullandık, üçü kullandık. altı ve yedi kaldı. Sırayla o zaman altı ve yediyi de kullanacağım. Çünkü en küçük istiyor. B şıkkına bak, en büyük ondalık gösterimini istiyor. O zaman bu sefer ters mantıkla düşüneceğim. En büyüğü tam kısmına yazacağım. yedi tam. Ondan sonra yine büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. altı yüz otuz bir. Yani yedi tam binde altı yüz otuz bir.
yediden küçük, bakın şimdi bu cümle lütfen dikkatinizi verin. yediden küçük en büyük ondalık gösterimi. Bir kere öncelikle şu ondalık gösterimi bırakıp size ben şunu sorsam. yediden küçük en büyük doğal sayı nedir, nedir desem? yediden küçük en büyük doğal sayı. Şimdi yediden küçük olan ne var? sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört, beş ve altı var değil mi? Ama bunlar arasındaki en büyük doğal sayıyı soruyorum. Tamam yediden küçük olacak ama ama bu küçük olanların arasında da en büyük. Yani ne var? Bir aşağısındaki altı var. İşte bu soruda da şunu ifade ediyor işte. Sen tamam yediden küçük olacak ama küçük olanların da arasındaki en büyüğü istiyor. O zaman yine ne yapacağız? Şurayı silemedim, sileyim bir. Bir kere yediden küçük en büyük dediği için tamını yediden küçük hangisi var burada? altı var. altı tam. Sonra yediyi koyacağım. Sonra da üçü, sonra da biri koyacağım. Ne oldu bu? yediden küçük bir şey oldu. Ama yediden küçük olanlar arasında da en büyüğü oldu. Bizden de zaten bunu istiyor. Peki. Şunu sorayım. üçten büyük en küçük doğal sayı deseydim ben size. Nedir diye sorsaydım. Çok kötü yazdım şu an. Şimdi üçten büyük ne var? dört var, beş var, altı var, yedi var, dokuz, on, yüz, bin hepsi var değil mi? Şimdi ama üçten büyük en küçük diyorum ben. Tamam, bu büyüklerin arasındaki en küçüğü ne? dört. O zaman burada da yapacağımız şu. üçten büyük olacak ama büyüklerin arasında da en küçüğünü istiyorum. O zaman tam olarak ne yaparım? Bak üç tam, tam olarak düşündüğün zaman üçten büyük diyor. üç tam tam bir sayı değil mi? Ay kalın yaptım. üç tam bir sayı. üçten büyük. üç virgül bir üçten büyük değil mi? Büyük. Çünkü bu zaten ne oluyor? üç, üç tam demekti. üç virgül bir ise üç ile dört arasında olan, yani dörde bir adım daha yaklaşmış bir sayı. O zaman şu an düşündüğün zaman ah cevaplar gitti. Neyse bir şey olmaz. üçten büyük dediği için üç tam yaparım. Ama en küçük dediği için de bir koyarım önce. Sonra altı koyarım. Sonra da yedi koyarım. Anlaştık değil mi? Evet, son sorumuzu çözelim. Şimdi iki tane sayıyı kıyaslamamızı istiyor ve hatta kıyaslamış, bize büyük olanı vermiş. üç tam binde yedi yüz kırk beş daha büyüktür demiş. Neyden? üç tam yedi yüz beşten daha büyükmüş. A'nın yerine yazabilecek kaç rakam vardır diyor. Şimdi bakıyorum, kıyaslıyorum. Tamlarım eşit. üçe üç. Onda birler basamağım da eşit. üç, dört, yediye yedi. Zaten geç şimdi. Yani yüzde birler basamağıma bakacağım. Zaten dörtte A.
dört daha büyük ki bir kere sayı olarak daha büyük olmuş. üçten binde yedi yüz kırk beş. O zaman benim A'ya verebileceğim rakamlar dörtten küçük olmalı. Çünkü dörtten büyük olan mesela ben buraya beş verseydim olmaz ki o zaman bu büyük olmaz. Anlaştık mı? O zaman ne yaptık? A, dördü A'dan küçük olan rakamları soruyor ya. A'ya ne diyebilirim? sıfır diyebilirim. bir diyebilirim, iki diyebilirim, üç diyebilirim. Bu kadar. dört diyemem, beş diyemem. Kaç tane rakam var o zaman? A yerine dört tane rakam yazılabilir. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Hepiniz kendisine, kendinize iyi bakın.